Koyu yeşil meyve rengi, hızlı meyve getirisi ve güçlü bitki yapısıyla hıyar üreticisine kısmetiyle geliyor. Yeni Yıldızlar'ın bu bölümünde konuğumuz, Seminis'in düşük işçilik maliyeti, yüksek verim ve kalite potansiyeliyle üreticilerin dilinden düşmeyecek yeni hıyar çeşidi Kısmet. İlk olarak Mersin'in Erdemli ilçesine konuk oluyoruz. Bakalım Kısmet üreticisine kısmetiyle geldi mi? Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Hasan Hüseyin Bozdağ. Erdemli Güzeloluk Yaylası'nda seracılıkla uğraşıyorum. yirmi beş dönüme yakın bir tarlamız var. Sera, üstü kapalı. on dört on beş dönüm domatesimiz, yine on on bir dönüm salatalığımız var. Çocukluğumuzdan beri bu işin içerisindeyiz.
Peki Kısmet'le nasıl tanıştınız?
Kısmeti geçen sene bir arkadaş dikmiş. Serasında takip ettik. Aşağı yukarı yazdan güze kadar, Kasım'ın on beşine kadar takip edildi. Bitkisinin güçlü yapısı, salatalığının rengi, parlak duruşu hoşuma gitti. Bu sene de aynısını diktik. Şu anda geçen yılki arkadaşın serasındaki salatalık şu anda bizim seramızda.
Kısmet sizi en çok hangi özellikleriyle cezbetti?
Benim için en önemli özelliklerden bir tanesinin meyvesinin koyu yeşil, raf ömrünün uzun olması, gittiği yerde bir sıkıntı yaşamama. Yani komisyoncumdan herhangi bir bana bir şikayet gelmedi şimdiye kadar. Ha, bana en önemli fonksiyonlardan bir tanesi de tonajı. Bu yüzden de Kısmet'i tercih ettik.
Peki bu özelliklerin satışınıza faydası nasıl?
Kısmet rengiyle, boyuyla, halde bana bir satış kolaylığı tanıyor. Salatalık gün aşırı toplanan bir bitki. Gün aşırı topladığımız halde yani sandık adedinin aynı seviyede çıkması. Bugün elli kasa topladıysam yarın otuz kasa toplama gibi bir sıkıntım olmadı. Aşağı yukarı aynı seviyede gitti. Bundan sonra görüntüsüne bakacak olursam herhalde aynı şekilde de gider.
O halde Kısmet'le yola devam diyebilir miyiz?
Bundan sonra da dikecek olduğumuz salatalık Allah'ın izniyle yine bu olur.
Teşekkürler Hasan Bey. Acaba Kısmet'in haldeki performansı nasıl? Bu sorunun cevabını öğrenmek için Alaaddin Bey'i ziyaret ediyoruz. Selamlar Alaaddin Bey. Kaç yıldır komisyonculuk yapıyorsunuz?
Mersin'de Tunç Komisyon Evin sahibiyim. yirmi yedi senedir bu sektördeyim. Ağırlık domates ve salatalık üretimi yapmaktayız.
Hangi özellikleri nedeniyle Kısmet işlemeye başladınız?
Kısmet çok güzel bir çeşit. Albenisiyle, görünümüyle, rengiyle, raf ömrüyle tutulan, tercih edilen bir ürün. Ayrıca ihracat ve marketlerin istediği bir çeşittir.
E, sapı uzun olduğundan dolayı raf ömrü daha uzun oluyor, daha tercih ediliyor. Kısmetin rengi yeşilliği, koyuyla istenilen bir e, renk olduğu için hepsi mevcuttur yani bu renk. Koyu yeşildir. Bizde özellikle tutulan tip bu. Bu özelliğinden dolayı satışlarımızı da kolaylaştırıyor yani.
Son olarak siz de Kısmet'in geleceğini rengi kadar parlak görüyor musunuz?
Kısmetin geleceği bence e, iyi görünüyor. Geleceğin yani yıldızlarından biridir. Kısmet pazara adı gibi kısmetle geldi.
Alaaddin Bey'e teşekkürlerimizi sunuyor ve son olarak Mehmet Bey'in Kısmet hakkındaki görüşlerini almak için yola çıkıyoruz. Mehmet Bey, bize kendinizden bahseder misiniz?
Mersin Erdemli ilçesinde Baysannet Tarım'ın sahibiyim. Yaklaşık on iki yıldır bayiyim, yirmi yıldır üreticiyim.
Kısmet'le ilk tanışanlardansınız. Kısmet'e dair gözlemleriniz neler oldu?
Kısmeti Erdemli Güneyli bin dört yüz rakımda yaylada diktik. Haziran ayının beşinde. E, dikerken de e, seramızda bazı eksik yerler kaldı. Dolayısıyla e, diğer şahit fidelerden de dikmek zorunda kaldık. Daha sonraki zamanlarda hani bir iki hafta sonrasında e, fidenin yaklaşık on beş yirmi gün gelmesi itibariyle meyvelerin belirlenmesi e, baktığımızda ben hemen Seminis'in yetkililerini aradım. Ben bu çeşidin gidişatını beğeniyorum dedim daha ilk dakikalarda. Kendine, e, diğer çeşitlere nazaran da kısmetin çiçek açılımı, hani çiçeğin açma şeyi sapsarı oldu. O bizi daha çok etkiledi. Daha sonra da ilk toplamamızda da kaliteyi bozmadı. İnce böyle güzel, koyu yeşil, saplı olunca biz daha çok e, diğer çeşitlere göre, şahit çeşitlerine göre etkilendik. E, toplamaya devam ettik. Kurulan çiftçimizle beraber o mutlu, ben mutlu devam ettik.
Peki Kısmet'i ayıran özellikler nelerdir?
Şimdi Kısmet diğer çeşitlerle beraber biliyorsun salatalıkta sapı bütün çeşitlerde uzun olur. Diz boyuna geldikten sonra da yine aynı kalitede hep bütün meyvelerde bulabilirsiniz. Ama önemli olan belden yukarısında, yani tele yakın dediğimiz yerlere ulaştığında bu sapların aynı devam ettiğini görürsünüz. Telden döndürülüp aşağı indiği zaman da yine aynı kaliteyi bozmadan sanki birinci toplama yapar gibi e, bu sapı ve kaliteyi, homojeni, koyu yeşilini görürsünüz.
Peki Kısmet'in beğeninizi kazanan başka özellikleri var mı?
Kısmet çeşidimizin e, yapı olarak da güçlü bitki yapısı var. Homojen. Diken arkadaşlarımızla da konuşuyoruz. Gerçekten bize teşekkür ediliyor önerdiklerimiz için kendilerine. Burada e, firma yetkilerimizin, Seminis'in e, distribütör yetkilerinde yoğun bir çalışması sonucuyla inşallah e, Çiftçilerin yüzünü güldürmeye devam edecek bu çeşit. Herkese tavsiye ederim yani.
Öyleyse kısmet ayağınıza geldi diyebilir miyiz?
Kısmet ayağa gelmez, sen kısmetine koşacaksın.
Keyifli sohbetiniz için çok teşekkürler Mehmet Bey. Kısmetlenen paydaşlarımızı hep birlikte dinledik. Görünen o ki Seminis'in yeni hıyar çeşidi Kısmet, sürekliliği, kalitesi ve yüksek verim potansiyeliyle şimdiden herkesin yüzünü güldürmeyi başarmış.